Evet arkadaşlar, doğalgaz çalışmaları başladı mahalleye. Ana hattı çekmişlerdi. Şimdi panoları koyuyorlar çok şükür. Yıl 2025, mahallemize doğalgaz geldi. Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Malatya'dan herkese saygılarım ve sevgilerimle görüşmek üzere. Kayısılarımız arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle şortları da göstereyim. Bizim burada bunlara dede sakal diyorlar. Kayısılar da bu şekilde. Büyümeye başladılar yavaş yavaş. Arkadaşlar, güzel yağmur yağıyor. Millet bu otu arıyor, bulamıyor. Bizim buralar dolu. Dede sakalı. Maşallah ki var ya. Şuraya baksanız. Şöyle dolu. Bak şuralar, şuralar bak. Şurası. Şuraya bak. Ekseniz bu kadar olmaz. Maşallah ki var yani. Kayısılar da büyüyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Aslında şey yapsam toplardım şu otları biraz da. Bakayım, eğer şey olmazsa biraz toplayacağım. Çamur. Çiçeklere.
Doğa kendini yeniliyor arkadaşlar. Üzümler de patlamak üzere. Soğanlar. Soğanlar güzel olmuş. Şunlar çilek. Ebe gümeçleri. Oh, vallahi ot konusunda şeyiz. Güzel yani, her taraf ot. Her yer yemyeşil oldu. Soğanlar. Kayısı kimi yerde yandı da kimi yerde de arkadaşlar iyi. Bakın bunda çitil daha. Bunun üstünde bile var ya. Amca da bahçede çalışıyor. Çil atmış üstüne. Bakın bir de şurada yemlik var, onu da göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şu dede sakalı dediğimiz ot, şu da bizim yemlik dediğimiz bir ot. Bu da çok güzel arkadaşlar, bakın şöyle. Görüyor musun? Ekseniz böyle olmaz herhalde. Şuradakine bak. Dolu maşallah.
Sobayı mı yakmışsın?
Evet. Hep çillenmiş kayısılar. Şimdi yenmeyecek.
Bu aslında güzel olur.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dolaman bulaktık ama dolamanla çıkmamış. Dolamanın otu bu. Bu ot büyümüş buradaki. Otu bu. Dolaman otu. Ama kendisi daha çıkmamış. Belki birkaç gün daha diyorlar var. İşte böyle sürülmemiş. Burası da yarım. Çiçeğin güzelliğine bak.
Bir tane bulaydık bari.
Ya
Bir tane bile bulamadık ya.
bir tane bulsak. <laughs> Şimdi eve gidecekler hani dolama.
Biraz yol gittim, dolama bulamadım.
He. Hele bakalım sen dediğin gibi bu hafta sonuna kadar.
Cuma cumartesi bakacağız inşallah. O zamana kadar.
Yoktur yok. Otu çok ama bak bayağı bir otu var Serhat buralarda.
Var işte daha çıkmamış ha.
Ot çok. Demek ki bura yeri. Bak bunlar otu. Dolaman otu var. Yok.
Buluruz umuduyla geldik ama yok arkadaşlar, daha toprağı şişirmemiş. Bir tane bulsaydık. Bu da sığırdır arkadaşlar. Yok. Şansı arkadaşlar. Artık cuma ya da cumartesi geleceğiz. Şöyle bir 4-5 gün sonra İnşallah o zaman tekrardan çekimlerimizi yaparız.